Herkese merhaba. Bugün Almanya'nın içinde bulunduğu krize değineceğim. Hem ekonomik hem de siyasi. Bir zamanlar Avrupa'nın ekonomik devi olan Almanya, şimdi bazı ciddi zorluklarla karşı karşıya. Önce ekonomiyle başlayalım. Ekonomik gücünün temel taşı olan Alman otomotiv endüstrisi zor günler geçiriyor. Satışlar düşüyor ve Çin'den gelen rekabet çok sert. Bu durum şimdiden fabrika kapanmalarına ve iş kayıplarına yol açtı. Ve dahası da var. Almanya'nın Rus gazına olan büyük bağımlılığı, özellikle jeopolitik gerilimler bağlamında onu savunmasız bıraktı. Ülkenin dijital sektörü de geride kalmış durumda ve bu da küresel olarak rekabet etmeyi zorlaştırıyor. Ayrıca elektrikli araçlara geçişteki gecikmeleri onları yetişmeye çalışır hale getirdi. Bir sorun daha var. Yeni bir Trump yönetimi altında olası A B D tarifeleri. Analistler, bu ekonomik sorunlarla doğrudan mücadele edilmezse, Almanya'nın refahı ve küresel arenadaki konumu üzerinde uzun vadeli etkilerinin olabileceği konusunda uyarıyorlar. Şimdi siyasi sahneye geçelim. Şansölye Olaf Scholz'un koalisyon hükümeti çöktü. Sosyal Demokratlar, Yeşiller ve Hür Demokratlardan oluşan Trafik Işığı Koalisyonu, özellikle ekonomik politikalarda ortak bir noktada buluşamadı. Tasarruf önlemleri ve borç freni konusundaki anlaşmazlıklar, bardağı taşıran son damlalar oldu. Bu siyasi istikrarsızlık büyük bir belirsizlik yaratıyor. Seçimler yaklaşırken riskler yüksek. Sonuçlar sadece Almanya'yı etkilemekle kalmayacak, aynı zamanda Avrupa Birliği'nde de dalgalanmalara neden olacak. A B zaten yeterince sorunla uğraşıyor. Transatlantik ticaret anlaşmazlıkları ve A B D ile politika anlaşmazlıkları. Almanya'nın istikrarsızlığı, A B'nin kritik konularda ortak bir cephe sergileme yeteneğini zayıflatabilir. Sonuç olarak Almanya bir yol ayrımında. Hem ekonomisi hem de siyasi yapısı değişim halinde. Bu zorlukları nasıl aşacağı, geleceğini ve daha geniş Avrupa ve küresel bağlamda etkisini şekillendirecek. Daha fazla güncelleme için takipte kalın ve küresel siyasete ilişkin en son bilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.